Ben yani hayatın şartlarından dolayı okuyamadığım için, benim yani durum imkanım olmadığı için ben bu mesleğe devam ettim. Hayalimdeki meslek yani uçak mühendisi olmaktı. Okuyabilseydim keşke uçak mühendisi olacaktım. Yani onu çok hayal ettim ama o da olmadı. Keşke dedim de işte olmuyor. Yani bazen sıçrıyor, karşıya sıçrıyor, geliyor. Buramdan giriyor mesela, ta sırtımdan çıkıyor. Yakıyor. Ondan sonra yani üzerimi yaktım doldu. Her gün bir şeylerle karşılaşıyor. Her gün bir sıkıntı, zorluğuna karşılaşıyor ama çok şükür evimize sapasağlam geliyoruz yani.
Merhaba babacığım, öncelikle hoş geldin.
Merhaba oğlum, hoş bulduk.
Kendini tanıtabilir misin arkadaşlara babacığım?
İsmim Osman Deliktaş. Meslek lisesi mezunuyum. Kaynakçıyım ben. Sincan Organize Sanayi'nde çalışıyorum. Şu anda mesleğime devam ediyorum.
Peki babacığım, mesleğe nasıl başladın?
Ben memlekette okudum. Ben meslek lisesini kazandım, gittim orada. Orada başladım.
Metal üzerine mi?
Metal üzerine başladım. İşte böyle soğuk demirle uğraşa uğraşa sonra sıcak demir yaptık. Kaynak yaptık elektroduna. O şekilde de başladık, devam ettik yani. Buraya geldim, yani bu şehre geldim. Şehirde böyle biraz ara verdim. Ondan sonra başka bir iş yaptım. Ondan sonra tekrardan Osman'a gittim. Orada kendi mesleğime devam ettim. Yani kaynağa devam ettim.
Yine kaynağa devam ettin yani.
Evet. O şekilde devam ediyorum şu anda.
Peki babacığım, işini severek yapıyorsun. İşini seviyor musun?
İşimi severek yapıyorum tabii ki, nedir olmasın. İşimi hep sevdiğim için, sürekli yani o işe alıştığım için severek yapıyorum.
Hayalindeki meslek kaynakçılık mıydı yoksa başka bir meslek dalı var mı senin?
İlla ki var ki ben yani hayatın şartlarından dolayı okuyamadığım için, benim yani durum imkanım olmadığı için ben bu mesleğe devam ettim. Hayalimdeki meslek yani uçak mühendisi olmaktı. Okuyabilseydim keşke uçak mühendisi olacaktım. Yani onu çok hayal ettim ama o da olmadı.
Keşke.
Keşke dedim de işte olmuyor.
Çalışma şartları nasıl peki baba? Severek yapıyorsun bu mesleği ama bu işin illaki her işin zorluğu olduğu gibi zorluğu oluyordur tabii ki. Bu işin de hangi zorlukları var? Ne gibi zorluklarla karşılaşıyorsun?
Bu işin çok zorluğu var. Şöyle zorluğu var. İlk önce gözlerin böyle, yani gözünü bir aldırdın mıydı? Yani göz aldırdın mı böyle göremezsin falan.
Evet.
Geçici bunlar şey. Ciğerlerine çekirsin. Yani koruyucu maske falan takmazsan bu ciğerlerine çok zarar verir.
Evet.
En çok ciğerlerine zarar verir.
Gözde böyle görme kaybına neden olur ileride. Hemen olmaz da daha sonraki zamanlarda.
Evet. Hatta ben mesela kaynak yapan birisini gördüğümde kaynak yapan amca bana diyordu sürekli göze bakma, sürekli bakma, göze alıyor falan.
Evet, aynen. Göze aldırdın mıydı yani kötü olur. Bu meslekte şöyle zorluklarına karşı yani koruyucu malzeme takmazsan yani üzerine bir ateş sıçradığı zaman her tarafını yakar. Hiç bilemezsin nereden ne zaman yaktığını, ettiğini.
Evet.
Yani bazen sıçrıyor, karşıya sıçrıyor, geliyor. Buramdan giriyor mesela ta sırtından çıkıyor.
Ya
Yakıyor. Ne oluyor? Bileyim haberin yok. Yanıyorsun, haberin yok. O şekilde zorluklar da var yani. Deri malzeme şey giyiyoruz, elbise giyiyoruz ama içine girdi miydi hani onu çıkardığım bir telaş melaş o zaten çoktan yakacağını yakıyor.
olan oluyor diyorsun yani.
Olan oluyor.
Peki yani kaç yıldır bu meslekle uğraşıyorsun? Bak onu sormayı unuttum.
Aşağı yukarı 20 yıldır bu işin içindeyim yani.
20 yıldır.
20 yıldır. 25 yıl oldu da bu bazı şeylerim oldu. Bu mesleğe başlayalı 20 sene buldu.
Peki hiç 20 yıl içerisinde hiç iş kazası atlatmışsındır mutlaka.
Atlattım olmaz olur mu?
Varsa nelerdir?
Çok iş mesela böyle koruyucu kafama taktığım maskenin attı şöyle yanmış, yanıyor.
Hı hı.
Yani bir örnek ya çok var da onları bir örnek göstereyim.
Evet.
Yanıyor böyle hiç fark ettim yani sonra fark ettim, şey ettim, maske kaynağı durdurdum. Kaynağı sonra maskeyi böyle söndürdüm. Su falan döktüm, bir şeyler yaptım.
Ya.
Ondan sonra yani üzerimi yaktım da oldu. Elbisenin böyle ayaklarımda oldu. Ayaklarım yandığı da oldu.
Evet.
Çok oldu yani. Yani mesela bazı ayaklarda böyle delik delik yer olur. Oraya elbise, iş elbiselerim de olur ya mutlaka bu şeyde. İncecik yerden böyle nokta gibi yakar. Her gün yani her gün bir şeylerine karşılaşıyor. Her gün bir sıkıntı zorluğuna karşılaşıyor ama çok şükür evimize sapasağlam geliyoruz yani.
Tabii. Mutlaka. Bu mesleği düşünen arkadaşlarımız illaki vardır. Bu mesleği düşünen arkadaşlarımıza ne gibi tavsiyeler verebilirsin?
Bu mesleğe düşünen arkadaşlara ilk önce sabretmelerini ve severekten yapmalarını istiyorum yani bu mesleği.
Sabır ve sevgi her işin başı.
Yani çok önemli yani bu. Sabır ve sevgi. Sabır ve sevgi olmazsa yani hiçbir anlamı yok yani bu mesleğin.
Bu mesleğin ne gibi eksikleri var? Yani bir sürü sıkıntı söylediniz. Bir sürü aslında şartlar var.
Var. Şimdi Türkiye ortamında çok şeyler eksik. Avrupa mesela anlattıklarına, bizim hocalarımız anlattığına göre Avrupa'daki çalışma şartıyla Türkiye'deki çalışma şartları çok bambaşka. Niye? Avrupa'da değer veriyor mesela bu kaynakçıya. Yani bu belli bir çalışma saati var, belli bir ortamları var. Bunların ortamları çok güzel. Avrupa'dakilerden bahsediyorum ben.
Yani
Ama Türkiye'dekinin çalışma saati çok, ortamı berbat.
çalışma
O yüzden yani çoğu kimse işe başladığı zaman yani belki sevmeyerekten yapıyor yani bu işi. Bazen görüyorum arkadaşlarımda. Ya sıkıntıya düşüyor, şeye düşüyor. Yani mecburiyetten kalıyor. Ev geçindirmesi lazım. Yani bir şekilde bir meslekte yapması lazım bu işi yani.
Bir kaynakçı olarak şu an teknoloji çağındayız. Sen mesela babacığım imkansızlıklar yüzünden okuyamamışsın, lise hayatına geçmişsin.
Yani
Şu an teknoloji çağındayız. Yani istediğimiz bilgiyi bir telefonla cebimizden çıkartıp tak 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 bunları bir bilgiye rahat bir şekilde ulaşabiliriz. İnternet çağındaki gençlerimize bir kaynakçı gözünden ne gibi şeyler söyleyebilirsin? Biz gençlere tavsiyelerin neler olabilir?
gençlere tavsiyem işe başlarlarsa yani severek yapsınlar işlerini. Bir işe başlıyorsa, bir işi yapıyorsa o işi güzel yapsınlar yani sağlam yapsınlar. Önemli özellikle sağlam yapmaları çok önemli. Mesela bizim işte mesela gazaltı kaynağında bir hava yapar. Bu hava yapması demek köpürmedir. Sünger gibi köpürür. Sünger köpürdü yer burada köpürdü müydü malzeme çürük olur. Bir taraftan başlar. Mesela benim bu kepçe kovası kaynattığımda bilemezsin. Yani böyle yırtılır gider. Hiç haberin olmaz. Adam çalışıyor, sahada çalışıyor. Bir geliyor çatlamış. Ya bunu araştırıyor. Neden oluyor? Bizim arkadaş gidiyor mesela oraya bir karbonla yarıyor orayı bakıyor diyor. Köpürmüştü malzeme diyor. Onun için diye çok dikkatli yapın diyor. Bize de tavsiyesi o. O şekilde.
Aslında kaynakçılıkta değil sadece, her işte de.
Yani her işte de yani.
Her işte.
Her işte aynı şekilde yani. Ben sürekli aynı şeyi tekrarlıyorum. Bu her işte de aynıdır. Sadece kaynakçılık değil. Mesela bir başka bir montaj işi yaparsan dikkatli yaparsın. Eğer montajında bir hata yapsın mı o başlar sonuna kadar gider.
Babacığım gerçekten çok teşekkür ediyorum ödevimde bana yardımcı.
Ben de teşekkür ederim oğlum.
Arkadaşlar bugün babamla beraber, babam kaynakçılık hakkında yaptığı, çalıştığı zorluklar, çalıştığı şartlar nelerdir bugün. Ayrıca gençlere olan tavsiyelerini babam bizlere esirgemedi. Babama yine tekrardan teşekkür ediyoruz. Bu videoyu kapatmak istiyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.